Merhabalar, Zen Tarot Kahve Fal Açılım Evimde Haziran ayının ilk on beş gününde İkizler ve Yükselen Burcu İkizlerin genel bir açılımını yapacağız. Ee, bakalım İkizler ve Yükselen Burcu İkizlerin ilk e, Haziran on beş gününde neler bekliyor? Bu arada e, bunu kapatırken döküldü biraz. Şöyle o kadar kısmetli ve bereketlilermiş ki telvesini böyle suyunu sonuna kadar içtim ama ona rağmen gerçekten bir taşma oldu. O yüzden güzel kısmetler gelsin, bolluk bereket sizlerle olsun sevgili ikizler. Şöyle hemen size fincanım için göstereyim. Ve ben yorumlamaya başlıyorum. Ee, güzel insanlar, ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, hane içerisindeki tartışmanız artık böyle sanki etrafınıza sirayet etmiş. Yani bu maddi olarak bir tartışma da olabilir ama ciddi anlamda bir sorun varmış ve bu sorun artık kendi içinizden çevrenize, diğer aile bireylerinize, yani bunlar akrabalar olabilir, anne baba kardeşlerin dışında hala amca dayılar gibi diğer kişilere sirayet etmiş. Ama bu konuyu hızlı bir şekilde toparlayıp kendi hane içerisinde kalmasını tavsiye ediyorum. Çünkü dost var, düşman var. Her akrabamız dostumuz olmuyor ne yazık ki. Ya şey böyle ikizler ve yükselen burcu ikizlerin sırtında melek kanadı gibi kanatlar var. Ciddi anlamda korunuyorsunuz. E, zaten çok zeki burçlardır e, ikizler ve yükselen burcu ikizler. Siz zekanızla zaten konu, konulara hep hakim olmak isteyensiniz ve çözümcü taraftarsınız. Ama sanki biraz konulara dışarıdan bakmanızın zamanı geldi. Hep içindeydiniz. İçinde olduğunuz için e, mantıklı düşünemiyordunuz. Ama şimdi artık konulara biraz uzaktan bakmanız gerekiyor. İşin içinden çıkma, çıkmanız için bu önemli bence. Döktüğünüz gözyaşlarınız artık sona eriyor. Bundan sonra dökeceğiniz gözyaşları Haziran ayı boyunca mutluluk gözyaşları olsun istiyorum ki burada da zaten dökeceğiniz gözyaşlarınız mutluluktan kaynaklı olacak. Yollarınız açık. Güzel gidişatlar var. Terfi yapı alabilirsiniz. Maaşınıza zam olabilir. Kıdeminiz yükselebilir. Bu konuda güzel gelişmeleriniz olacak. E, flört olmayanlar varsa güzel ve ciddiye yönelecek ilişkileriniz de olabilir. Çok kısmetli burçlarsınız ikizler ve yükselen burcu ikizler. Gerçekten hem zekisiniz hem zihninizi çok güzel kullanıyorsunuz, pratik düşünüyorsunuz. Ama bu konuda da karşınıza çıkan kişi sizi böyle tutacak, yani hani tutulup kalırsınız ya. Karşınıza çıkacak olan kişi de gerçekten öyle bir döngü olacak. Dörtlü bir masa düşünün. Bu masada çok güzel bir iş konuşması olacak ve imzalar atılacak. Bu dört kişi hep böyle uzaktan toplanacaksınız. Sizin dışında bir üç kişi daha olacak. Masada toplam dört kişi olacaksınız. İş ve ticaret konuşulacak ve burada ortaklıklar için bir imza atılacak. Bu ayın sonlarına doğru bu imzayı atabilirsiniz. Dikkat edin, çok güzel bir gelişme olacak sizin için.
Evet, kısmetlisiniz demiştik. Gerçekten de kısmet geliyor. Yollarınız tıkalıymış, açılmaya başlamış ve siz bu açılan yollarınızı görmeye başlamışsınız. Dışarıdan konulara bakın ama çok güzel buluşmalarınız olacak. Ve ben burada el ele tutuşmuş iki kişiyi görüyorum. Eğer evli olanlar varsa evliliğinde olan sorunlar çözülecek. Flört olmayanlar varsa yeni bir başlangıç ve ciddiye gidecek artık. Yani evlenmek isteyenler varsa evlenebilecek kişiler karşılarına çıkacak bu süreçte. <coughs> Hemen bakıyoruz. Ya çevrenizde çok fazla çekemeyen insanlar var ve bu sizin çok yakınınızda olan kişiler. Ve biriyle bir tartışma yaşayacaksınız. Bu tartışma yaşayacağınız kişi bir kadın ve uzun boylu, fiziği çok düzgün bir kadınla bir tartışma yaşayacaksınız. Ee, ve diyaloğunuzun iyi olduğu biriyle aslında tartışmanız yaşanacak. Çünkü yüzünüze gülüp gerçekten arkanızdan iş çeviren, dedikodunuzu yapan biri. Hakkınızda sürekli olumsuz konuşan biri. Ve bu tartışmanın süreci iki vakte kadar çıkacak. iki saat sonra olabilir, iki gün sonra olabilir, iki hafta sonra olabilir. Ama mutlaka bu tartışmanın içerisinde kendinizi bulacaksınız. Mümkün olduğunca cevap vermeyin. Kale almadığınızı belli edin. Onun size ne söylerse söylesin, e, hiçbir şekilde umrunuzda olmasın ne söyledi. Uzak bir yerden bir yüklü kervan, hani deve kervan deriz ya, gerçekten böyle bir yük geliyor size. Bu para yükü de diyebilirim veya bir arsa satışı da diyebilirim. Yani oradan gelebilecek olan bir e, yüklü bir miktarda olabilir ve bu sizi daha da fazla rahatlatacak. Hayalinizdeki işe daha fazla e, ulaşmanızı hızlandıracak olan bir süreç. Biraz sabrederseniz kısa sürede, gerçekten sabrın sonu selamettir ya, siz e, dört nala artık koşacaksınız. Bereket yönünde de şans yönünde de o kadar çok açık kapılarınız var ki. Ve siz artık bu açık kapılarınızı görmeye başlamışsınız. Önceden bir gözünüzde perde varmış, hani olmaz. Hani öyle güzel şey gelse de olmaz. Zaten sonucu iyi olmazdı. Hani ağzımıza bir parmak bal çaldılar ama işte orada öyle kaldı dediğiniz her nokta gerçekten hidayete erecek ve siz daha da çok derin nefes alacaksınız. Hemen devam edelim tabağımızla. Biraz akıtalım. Bilerek sallıyorum ki şey damlamasın, akmasın. Normalde bu kadar sallanmaz çünkü. İkizler Burcu'nu şu anda yorumlarken bana bir heyecan bastı. Sanki kalbim avuçlarımın içinde atıyormuş gibi hissediyorum ya. Hemen fincanımızı göstereyim tabağını. Ve şöyle yorumlamaya başlıyorum.
Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bir ev değişikliğiniz olabilir ve bu ev değişikliğiniz hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Belki de bu bir ayın içerisinde hızlı bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Taşınacağınız yer şu anda oturduğunuz yerden uzak bir yerde, e, il dışına taşınabilirsiniz. Bir işle alakalı bu taşınmanız olabilir. Taşımak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü işiniz il dışında olacak. Yani mevcut oturduğunuz yere bayağı uzak bir mesafede olacağı için il dışı olarak geçerli. Ve inanılmaz derecede yeteneklerinizle birlikte herkesin dilindesiniz. Paçanızdan tutmuş köpekleriniz, yani düşmanlarınız var. Buna lütfen dikkat edin. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Tam böyle bacak bileğinizden tutmuş, asılıyor, sizi aşağıya çekmeye çalışıyor. Lütfen kimseye paye vermeyin. Siz zaten zeki insanlar, insanlarsınız. Kariyerde odaklısınız. Her ne kadar duygusallığınız olsa da iç dünyanızda kariyere daha fazla önem veriyorsunuz. Başkalarının lafını duyduğunuzda e, fevri davranıp ortalığı da karıştırmayın ki sizin asaletiniz zaten sessizliğinizde meydana gelmiş oluyor. Daha böyle kontrolcü davranmanız gerekiyor. Yakın çevrede bir düğün, davet gibi bir şey olabilir. Belki bu sizin düğününüz de olabilir. Çünkü ben burada gelinlik giymiş birini görüyorum. Evlilik düşünenler ve planlayanlar varsa bu konuyla ilgili güzel evlilik teklifleri alabilirler. Günlerini belirleyebilirler veya nişan, söz isteme gibi mevzularınız bu dönemde gündemde olacaktır. Sosyal alanda yaptığınız bir iş varsa da gerçekten parlıyorsunuz. Yani etraf o kadar ışık, o kadar aydınlık ki her ne kadar hanede yaşanan sıkıntılar olsa da sizin çevresel ve ticari faaliyet alanlarınızda gerçekten ufkunuz çok açık ve yaratıcı kimliğiniz sizi daha fazla ön plana çekiyor sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ve bir de son olarak melek kartlarımdan bir kart seçeceğim. Lütfen aklınızdan dileğinizi veya sorunuzu geçirin. Odaklanın. Çekeceğim kartları sizler de odaklanın. Melek kartlarım aklınızdan geçen niyetinize, isteklerinize ve sorularınıza yanıt için bizlere ne cevap verecekler? Şöyle kartları görün. Odaklanın lütfen bu dört karta birden. Hangisi size daha yakın geliyorsa aklınızdaki soruya veya dileklerinizin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğiyle alakalı bizlere ipucu versinler.
Evet, ben kartımı seçtim. Bütünün hayrına olsun diliyorum ve gönlünüz affettiği zaman kalp yaralarınız iyileşmeye başlayacaktır. Affetmediğiniz birileri varsa mutlaka affedin, aklınız onda kalmasın. Çünkü aklınız onda kaldığı zaman, affetmediğiniz zaman ruh parçalarınız da onlarda kalıyor ve ilerlemeniz duygusal ve mantıksal yönde sizin güzel adımlar atmanızı engelleyecektir. Melek kartlarım sorularınıza veya aklınızdan geçene yanıt olduysa, yorumlarım sizlere uyduysa sevgiyle kabul etmenizi, kanalıma abone olup bana destek olmamı ve olmanızı ve be, e, yorumları beğenmenizi için şimdiden teşekkür ederim. Gerçekten bu ikizler beni çok heyecanlandırdı. Resmen kekelemeye başladım ama olsun. Size uymayan taraflarını da lütfen iptal edin ve evrene iade edin. Bu konu bana ait değil dediğiniz zaman o konunun size gelişi kapanacaktır. Çünkü bunlar bireysel yorumlama değil, geneli yorumluyoruz. Ee, Haziran ayı sizlere bolluk, bereket, sağlık, huzur ve neşe getirsin. Güzellikler sizinle olsun. Bir sonraki yorumlar için görüşmek üzere. Hoşça kalın.